İyi günler efendim. Büyük deprem felaketinin acılarına gömülmüşken dünyada olup bitenleri de izlemek zorunda kalıyoruz. Münih'te güvenlik konferansı düzenleniyor. Her zamanki yerinde Bayerische Hof. Bu vesileyle Amerikan Dışişleri Bakanı ile Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi de casus balon krizinden sonra bir araya geldiler. Ayrıca Çin Dışişleri Bakanı Alman, Fransız muhataplarıyla da görüşmeler yaptı. Batılıların Çin'e yaptıkları uyarı Tayvan konusunda dikkatli olun, kesinlikle sonuçlarına katlanırsınız şeklindeydi. Çinliler de Tayvan hiçbir zaman kendi başına bir devlet olmadı, bundan sonra da olmayacak mesajını verdiler. Yine Çinlilere Batı dünyasının yaptığı uyarı Ukrayna'daki savaş dolayısıyla Rusya'ya yardım etmemesi, silah vermemesi, mühimmat göndermemesi yönündeydi. Burada da Çinlilerin tutumu biz barış ve diyalogdan yanayız. Aslında bu savaş çözüme kavuşturulabilir. Ama Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü de savunuyoruz şeklinde kaldı. Biz Ukrayna'ya biraz daha yakından odaklanalım. Ukrayna'da Ruslar şu ana kadar batılı kaynaklara göre öldürülen veya ağır yaralanan veya ele geçirilen asker sayısı bakımından 180 bin asker kaybıyla karşı karşıyalar. Ki bu rakam işte önümüzdeki cuma günü bir yılını dolduracak Ukrayna Savaşı'nda Rusya'nın başlangıçtaki bütün askerleri anlamına geliyor. Ama Rusya hatırlayacağınız üzere 300 bin kişiyi daha seferber etmişti. Bunun 150 binini tekrar cephelere gönderdiği, ayrıca da işte Wagner grubu gibi paralı askerleri de cezaevlerinden çıkardığı mahkumlarla da takviye ettiği biliniyor. Şu andaki durum nedir? Bundan sonra bu konu nereye evrilir diye bir değerlendirme yapacak olursak, Rusya'nın Ukrayna'nın karşı saldırılarını durdurdu. Sınırlı da olsa bazı kazanımlar elde etmeye başladığını söyleyebiliriz. Ve bu Harkiv'den daha güneydeki Zaporijya'ya kadar böyle. Yine Bahmut'u ki buranın stratejik önemi de var, ele geçirmek için de muazzam çaba sarf ettiğini görüyoruz. Büyük kayıplar vererek bunları yapıyor. Ama saldıran taraf olduğu için, taarruz yapan taraf olduğu için kuraldır. Taarruz yapan taraf daha çok kayıp verir. Onun için bu saldırılarını sürdürebildiğini görüyoruz. Son olarak Herson'u ele geçirdiğinde aslında büyük başarı kazanmıştı Ukraynalılar karşı saldırıları bakımından. Ama şimdilik bu dönemde mevcut hatlarını tutmaya çalışıyorlar. Ukrayna'nın da şu ana kadar 100 bin civarında kaybı olduğu biliniyor. Ukrayna aslında savaşın başında 700 bin kişiyi seferber etmişti. Ama bunların hepsini cephe hattına göndermemişti. Bir kısmının eğitimi gerekiyordu vesaire. Tabii uzun vadeli bir yıpratma savaşına da hazırlık söz konusu. Bundan sonraki seyrine bakacak olursak Rusya'nın belki savaşın birinci yıl dönümünde, yani 24 Şubat'tan itibaren büyük bir saldırı başlatabileceği konuşuluyor. Buna mukabil Ukrayna'nın da bu bahar ve yaz aylarında büyük çaplı karşı saldırılarla Rusya'yı Ukrayna'da yenilgiye uğratmak istediği anlaşılıyor. Ama silahlara, mühimmata ihtiyacı var. Ukrayna'ya silah yardımları, mühimmat akışı bunlar arttı. İşte Almanların Leopard tankları, keza M2 Bradley, işte piyade muharebe araçları gibi bir akış söz konusu. Ama bütün bunlar şu an itibariyle savaşın seyrini değiştirebilecek durumda değil. Son olarak da artık Ukrayna'ya savaş uçakları verilmesinden de söz edilmeye başlandı. Mesela İngiliz Başbakan Rishi Sunak dedi ki müttefiklerimizi teşvik etmeye hazırız savaş uçakları verme konusunda. Yine Amerika'dan başka sesler de geldi. İşte mesela Dışişleri Bakan Yardımcısı Victoria Nuland dedi ki Kırım'da meşru hedeftir. Bu savaşta artık bir tırmanmanın da olduğunu, Batı'nın burada veya NATO'nun kaybetmeyi göze alamayacağı yönünde de okunabilir. Gerçekten de Rusya'nın bu savaşı kazanması halinde hem dayanıklılığını toplumsal olarak da ortaya koymuş olacağını, hem siyasi irade bakımından da gücünü ortaya koyacağını ve bunun çok derin etkileri olacağını elbette hemen söyleyebiliriz. Dolayısıyla buna müsaade edemeyiz diye bakıyor Batılılar. Rusya gerçekten de sanayini yavaş yavaş artık savaş durumuna getirdi. Başlangıçta daha kolay olacağını düşünüyordu. 3 defa büyük geri çekilmeler yaşamıştı süreç içerisinde. Ama şimdi isterse bu son mobilize ettiği, seferber ettiği güçlerin yanı sıra ki 300 bin kişiydi söylemiştim, daha fazlasını da yapabilecek durumda. Artık kendi endüstrisini de savaş koşullarına uygun hale getiriyor. İleride böyle mühimmat eksikliği de hissetmeyecek demektir. Çok daha uzun bir savaşı sürdürebilme yeteneği olduğunu görüyoruz. Buna mukabil Batı'nın elindeki imkanlar sınırlı. 2023 çok kritik ama 2023'ten sonrası Batı dünyası bakımından da daha kritik efendim. Çünkü Avrupalıların, diğer batılı ülkelerin Ukrayna'ya yardımları konusunda sıkıntılar da var. Son olarak Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron evet dedi, ben Ukrayna'da Fransa olarak Rusya'nın yenilmesini istiyorum ama böyle Rusya'nın ezilmesine biz karşı çıkıyoruz dedi. Yani sadece Ukrayna'da yenilsin. Bu sözleri dolayısıyla da Fransa bir nevi Batı dünyası içerisinde zayıf halka gibi görülüyor. Bizim de Türkiye olarak bu Ukrayna'daki gelişmelerden, özellikle 2023 yılı içerisindeki gelişmelerden ve daha sonraki yıllarda uzayabilecek diğer yıllara da yayılabilecek böyle bir yıpratma savaşından tabii ki etkileniyoruz. Etkilenmeye devam edeceğiz. Her ayrıntıyı çok dikkatli bir şekilde izlememiz lazım. Rusya aslında barış ve diyalogtan yanayız. Amerikalıların tutumu veya İngilizlerin tutumu sadece bu krizi alevlendirmeye yarıyor. Masayı kurabiliriz müzakere edebiliriz diyor. Ama Batılılar da biz müzakere edilse ve bir ateşkese varılsa bile Rusya kendisini toparladığı andan itibaren yeniden eksiklerini tamamlayıp mesela 1-6 ay sonra yeniden böyle bir taarruza başlayabilir endişesi taşıyor. Yani öyle bir duruma geldi ki bu bir barış veya diyalogla bir müzakere, bir ateşkes şansını da zayıflatan bir sürece doğru ilerliyor. Bir yandan da böyle savaş uçaklarının verilmesi konusu dahil bunların telaffuz edilmesi bile dediğim gibi bir tırmanmayı işaret ediyor efendim. Ukrayna konusunda kolektif Batı'nın veya işte NATO'nun tutumunu Ruslar şiddetle eleştiriyorlar. Yani biz buna ille de savaşla çözüm bulmak zorunda değiliz diyorlar ama bütün güçleriyle de bastırıyorlar. Artık tam bir savaş ekonomisine dönmüş durumdalar. Bundan sonrası Rusya ile mücadele etmek bakımından çok daha zor olacağı benziyor efendim. O yüzden de belki 2023 yılı içerisinde Ukrayna tarafının çok kapsamlı, yani hem havada hem karada böyle müşterek büyük çaplı taarruzlar şeklinde görülebilecek Ukrayna tarafının karşı saldırılarını bekleyebiliriz. Ruslar belki bundan önce henüz Ukrayna'ya bu silahlar yeterli ölçüde verilmeden ve Ukraynalılar eğitilmeden de bir saldırıyı başlatabilirler ve hem de daha Şubat ayı içerisinde başlatabileceklerine dair bazı tahminler de yapılıyor. Sonuç olarak biz kendi acımızı derinlemesine burada deprem felaketi dolayısıyla yaşarken dünyadaki bu gelişmeleri veya yakın çevremizdeki bu gelişmeleri de yakından takip etmek zorunda kalıyoruz. Keşke barış olsa, ateşkes olsa, sorunlara bir çözüm bulabilsek. Ama hukukun üstünlüğünü, uluslararası hukukun kurallarını uluslararası alanda hakim kılmak da o kadar kolay değil. İşte güçle sonuç elde etmek isteyen, toprak bütünlüğünü, başka ülkelerin varlığını tanımayan anlayış dolayısıyla bu noktalara geldik. Rusya bakımından da artık bu bir varoluşsal sorun niteliğinde. Amerikalıların Rusya'ya karşı yeni bir bu çerçevede de baskısı ortaya çıktı. Bu da Rusya Kesinlikle Ukrayna'da insanlığa karşı suç işlemiştir demeye başladı. Hatta insanlar bu işte Nürnberg mahkemelerinden sonra yeni Nürnberg mahkemelerinden de söz etmeye başladılar. Rusya'da yani bazen Milosevic hatırlatmaları da yapılıyor. Ama Rusya'da bundan etkilenebilecek insanların sayısı sınırlı görünüyor. Onun için bu gelişmeleri dikkatli izlememiz lazım. Türkiye bir NATO üyesi, aynı zamanda Rusya büyük komşumuz. Bu savaş şiddetlendiği, kapsamı genişlediği ölçüde biz de daha fazla etkileneceğiz. Onun için hiçbir ayrıntıyı gözden kaçırmamamız gerekiyor. Hem müttefiklerimizle hem diğer ülkelerle çok dikkatli bir dış politika yürütülmesine ihtiyacımız var efendim. Yeni bir videoda başka bir konuyla sizlerle buluşmak üzere, hepinize esen kalın diyorum.